Merhaba sevgili yengeç burçları, yükselen ve ay burcu yengeç olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Bakalım 15 gün içerisinde sizleri neler bekliyor olabilir? Öncelikle bir destenin altından başlayalım. Şöyle yengeç burcu için. Tılsım yedilisi kartı. Şimdi burada beklediğim bir şeyler var. Sanki şöyle düşün. Bir şeylere emek vermişsin. Elinden geleni yapmışsın. Şimdi bakalım onunla ilgili hani verimli sonuçlar beklemek gibi bunu tabii ki düşünebilirsin sevgili yengeç burçları. Ektiğin tohumların bir şekilde çiçek açmasını bekliyor olabilirsin. Büyük Arkana Aslan Adam kartı. Burada sanki senin beklediğin şeyle ilgili, bakın bu Aslan Adam kartı, burada da Tılsım Yedilisinde ağaçtan sarkan meyveye bakan bir kadın var. Burada olaylar, durumlar birazcık askıda gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani örnek veriyorum. Sen bir yerden eğer bir cevap bekliyorsan o karşı taraf bunu biraz daha inceleme ihtiyacı hissediyor olabilir. Birazcık daha gözden geçirme ihtiyacı hissediyor olabilir. Birazcık daha atıyorum işte karşı tarafa sen bir öneriyle gitmişsindir. Karşı taraf ben bunu biraz değerlendireyim diyordur. Sen onun cevabını bekliyorsundur. Böyle bir şey var sanki. Bu konuyla ilgili önümüzdeki günlerde bu bekleme ve hareketsizlik süreci tamam artık bu işe koyulabiliriz durumunu doğuracak gibi gözüküyor. Yani özellikle karşıdaki kişiler, örnek veriyorum bu bir işbirliği ise işbirliğinden yana karar almaya başlayabilirler. Yengeç burcu bu güzel fikirmiş, hadi yapalım diyebilirler. Sanki böyle bir şey var arkadaşlar burada. Ve ortaya bir emek koyulacak ya da işte hadi tamam birlikte artık çalışabiliriz. Böyle bir enerji var sanki burada sevgili yengeçler. Bekleme süresi son buluyor gibi gözüküyor. İnşallah mikrofonu doğru takmışımdır. Ve durum her neyle ilgiliyse ona çaba sarf etmek, verilen emekler, daha sonrasında bu verilen emeklerin karşılığını yine verimli bir şekilde almak gibi bir döngüye gidecek gibisin. Zaten dedim ya, birçoğunuz zaten bir konuyla ilgili emek vermişsinizdir, onun karşılığını bekliyorsunuzdur diye. Karşı taraf burada değerlendirmesini bitirebilir ve bu değerlendirmeden sonra sana emeklerinin karşılığını tılsım sekizlisine, tılsım yedilisi olarak verebilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Sadece sanki bir tık daha bir bekleyeceksin gibi sevgili yengeç burçları. Bu kişi ya da kişiler, her kimse birazcık daha böyle bir düşünme, değerlendirme durumunda gibiler. Bir tık daha bu istediğine kavuşman zaman alabilir gibi gözüküyor. Eninde sonunda ulaşacak olsan bile sevgili yengeç burçları. Şimdi arkadaşlar, kehanet destesi ve tarot kartlarını bir kombin halinde yorumluyorum. Bu hafta bu desteği kullanmak istiyorum. Buradan öncelikle 5 kart alacağım. Bu arada enerjimize dileyen herkes dahildir. Yengeç burcu için.
Evet. En alttakinden başlayalım. Tapınak diyor. Bir bakalım. Yengeç burcu. Şimdi arkadaşlar burada arana mesafe girmiş biri var. Bu su grubundan olabilir bu kişi de aynı zamanda aynı senin gibi. Ama illa olmak zorunda değil. Yani bu nasıl bir şey biliyor musun? Sanki iki tarafta, ki bu illa hemen direkt aklın aşka gitmesin. İki tarafta aslında birbirine karşı duygusal anlamda bir şeyler hissediyor fakat iki tarafta birbirinden uzak duruyor gibi. Ya da zaten arada mesafeler var ve iki tarafta bu mesafeleri kapatıp kapatmaması gerektiği konusunda tam olarak yani biraz bir tereddütlerin olduğu gibi bir enerji var sanki. Karşı taraf da sevgi besliyor ama şu anda tapınağında, bir meditasyonda, belki de bakın aslında seni diler şeklinde, şu şekilde elleri kavuşmuş bir vaziyette arkadaşlar tapınak kartında. Özellikle bir tılsım ikilisi kartı var ki bize ikilemleri, gelgitleri anlatır. Sanki burada dediğim gibi biriyle arana bir mesafe girmiş zamanında. Bu mesafeyi kapatıp kapatmamakla ilgili her iki tarafta da bir taraf diliyor, diğer tarafta tereddütler var. Böyle bir enerji var arkadaşlar. Buna hemen bir kart seçmek istiyorum. Yengeç burcu için. Büyük Arkana İmparatoriçe. Şimdi bunu kiminiz bir anne figürüyle yaşayabilirsiniz. Eğer siz bir anneyseniz çocuğunuzla ilgili de yaşıyor olabilirsiniz bu arada. Bir kart daha seçelim buna. Burada açıkçası güzel gelişmeler olacak gibi arkadaşlar bu konuya dair. İki tane büyük arkanamız var. Büyük arkana İmparatoriçe ile büyük arkana Kader Çarkı. Yani sanki bir şekilde sizin yollarınız tekrar kesişecek gibi. Bir şekilde aranızdaki etkileşim, irtibatı, bağ tekrar artacak, tekrar oluşacak, düzelecek gibi gözüküyor. Kuvvetlenecek gibi gözüküyor. Burada biraz ilahi sistem destekler nitelikte olabilir arkadaşlar. Özellikle buradaki kişi her kimse biraz daha senin kıymetini anladığı bir şekilde geri dönebilir bu arada. Yani şöyle düşünün. Bu bir aşk açılımı değildir arkadaşlar. Ama hani direkt kafada otursun diye aşktan örnek vereyim. Bu zamanda kıymetini bilmediği biri ise, senin kıymetini bilmeyen biri ise bunu anlamış olabilir ve geri dönmek istiyor olabilir. Seni diliyor olabilir. Sanki böyle bir şey gibi düşün. Ama bu bir arkadaş olur. Herhangi bir duygusal bağ hissettiğin kişi olabilir. Dediğim gibi burada sanki bir birleşme, bir kavuşma olacak gibi.
Bu kişiyle aranızda çünkü kadersel bir bağ var. Derin bir bağ var gibi gözüküyor ve burada birazcık bir ilahi bir müdahale söz konusu olabilir. Bir araya gelmenizle ilgili, mesafelerin kalkmasıyla ilgili sevgili arkadaşlar. Şey vardır ya, hani bırak gitsin dönerse senindir. Aynı onun gibi bir şey yaşanacak gibi gözüküyor biriyle aranızda. Ama bu biraz sanki birazcık kadersel olacak gibi. Çünkü diyorum ya, biri tapınakta, birinin zaten tereddütleri var. Bu biraz ama kadersel olacak. Böyle bir gelişme sanki arkadaşlar. Şöyle düşün, tesadüfen bir yerde karşılaşıyorsun gibi bir durum sanki. İkinci sıraya bakalım. Mistik diyor. Tılsım altılısı, kupa şövalyesi. Altı sayısı çok önemli. Aa. Ama arkadaşlar, senin biriyle aranda yani boyutlar ötesi bir bağ var. Bakın şimdi ben bu şekilde yorum yaptığım zaman ki aslında üstüne basa basa söylüyorum. Şöyleyse şöyle, şöyle şöyle. Ama hani bazı arkadaşlar şöyle ısrarla şöyle yorum yapıyorlar. Ya ne aşkı ya, ben aşk istemiyorum ki vesaire diye. Halbuki belirtiyorum. İlla bu aşkla olmak, ilgili olmak zorunda değil diye. Ama burada biriyle senin aranda çok kuvvetli bir bağ var. Ve burada bir kavuşma olacak sanki. İki tarafta birbirini istiyor, özlüyor. Bakın bu çocuklara bir şeyler veriyor. Bu elinde kupayla gidiyor. Burada iki tane eli birleşmiş kişi var. Ve tepelerinde melek var. Birçoğunuz için ben bunun bir üstteki sırayla bağlantılı olduğunu düşünüyorum sevgili yengeçler. Karşılıklı duygular var burada biriyle. Tekrar diyorum ama bakın çocuğunuz olabilir, anneniz olabilir, çok yakın bir arkadaşınız olabilir ama bağınız çok derin bu kişiyle. Ve iki kişi aynı anda birbirini düşünüyor. Mart ayında da özellikle bu 15 gün içerisinde sanki böyle bir irtibat durumu olacak gibi. Sen bu kişiyle kavuşacak gibisin. Böyle bir enerji, çok çok kuvvetli böyle bir enerji çıkıyor. 6 sayısı dediğim gibi önemli. Bakın. Ayın 6'sı önemli olabilir. Çünkü bu bağ kadersel, mistik, ilahi böyle bir şey var arasında bu kişinin senin. Zaten tekrar diyorum bakın yine tepelerinde melek var. Sen bu kişiyle birleşiyorsun. Vallahi öyle bir enerji çıktı arkadaşlar. Mart ayında özellikle 15 gün içerisinde. Çok kuvvetli enerjiler. Üçüncü sıraya bakalım. 6 sayısı yine önemli. 21 sayısı önemli.
Şimdi önümüzdeki günler sevgili yengeç burçları, özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınla ilgili çok önemli olaylara doğru ilerliyorsun sanki. Şöyle düşün. Bakın anne kartı, ki anne kartı tam net görüyor musunuz bilmiyorum ama ortada tam bir inci var. Tam ortada bir inci var arkadaşlar. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatına ilgili uzakları ilgilendiren konular olabilir bu. Yine yayıncılıkla ilgili bir durum olabilir. İnternet üzerinden yaptığın bir iş olabilir ya da internet üzerinden yaptığın, online yaptığın görüşmeler çok iyi sonuç verebilir. Sanki iş, para, eğitim, kariyerde hayatında yeni sayfalar, yeni döngüler açılacak gibi. Sen bir durumdan daha iyi bir duruma doğru geçiş yapıyorsun. Sanki bu dediğim gibi şehir değiştirmeyi, ülke değiştirmeyi dahi içinde barındırabilir. Online konularla ilgili belki de yeni bir yatırım fırsatı, yeni bir iş yapma imkanı belki böyle bir hani sana gelebilir. Aa şunu denesem mi acaba şeklinde. Buna bir kart seçelim. Büyük Arkana Sihirbaz. Özellikle bir çok önemli arkadaşlar. 1 ve 1, anne kartı da 1 ve bir 21'imiz var. Senin hayatında çok önemli bir yaratım süreci var arkadaşlar. Çok önemli bir başlangıç. Bir inciyi derinlerden alıp çıkarmak. Burada özellikle yeteneklerini kullanabileceğin, kendini sergileyebileceğin fırsatlar da karşına çıkabilir. Ya da yeteneklerin sayesinde bir yerlerden çağrılabilirsin. Bir yerlere sanki böyle bir kabul edilebilirsin. Öyle bir şey var sanki burada. Ve bunlar sanki değerlendirilecek arkadaşlar. Bir kart daha seçeceğim. Buna çok güzel enerjiler geldi. Bakar mısın ya? Kupa dokuzlusu. Senin bir kutlaman var. Yengeç burçları. Sanki diyorum ya uzaklardan ya bir haber gelecek ya online bir işin, şehirler arası, ülkeler arası ya da farklı bir iş alanı, bir işten çıkıp başka bir yere girmek, cevherlerini ortaya çıkaracağın. Bakın sihirbazın da önünde dört elementin simgeleri vardır. Yani yeteneklerini aslında onun gücünü anlatır. Burada da dediğim gibi değerli olan bir inci tanesi var ortada. İkisi de bir. Sanki bunları kullanıyorsun ve ortaya çok çok güzel bir şey, bir karışım çıkıyor ortaya. Böyle bir şey arkadaşlar. Ve sen bunun kutlamasını yapıyorsun. İşe alındım. Hep benim gibi birini arıyorlarmış. Böyle bir şey sanki. Çok çok güzel gelişmeler, çok güzel bir yaratım süreci. Sondan bir önceki kartımız vizyon diyor. Bakalım. Yengeç burçları için.
Şimdi önümüzdeki günler çok ani bir uyanış olacak sende sanki. Vizyonunda çok ani değişiklikler olabilir. Şu manada olabilir özellikle bu arkadaşlar. Bir kafa karışıklığından çıkabilirsin. Aniden. Ya da şöyle düşün. Boş hayallerden uyanıp asıl önündeki fırsatları göreceksin sanki. Vizyonunda 180 derece bir değişim olacak hayatla ilgili. Daha net göreceksin. Bakın vizyon kartı, baykuşlar, ortada ay, son çektiğim kart büyük arkana Azize kartı, ay ve bilgeliği anlatır arkadaşlar. Sen de sanki önümüzdeki günlerde çok kuvvetli ve ani bir uyanış olacak gibi gözüküyor. Böyle bir kafana işte Newton gibi kafana elma düşmesi gibi. Anlatabildim mi arkadaşlar? Buldum diyebileceğin, buymuş diyebileceğin, ben bunu nasıl görmedim ya diyeceğin çok çok farklı bir sisteme, bir şeyin iç yüzünü görebilmek, aydınlanabilmek, bilgelik enerjileri, kimsenin yani bu durumda seni kandıramayacağı durumu, gözünün açılması, artık bunu nasıl tarif edersen, böyle bir uyanış olacak sanki sende, bir silkeleniş bakın. Bildiğin gerçekleri sana unutturan ve asıl görmen gerekenleri sana gösteren. Hemen buna bir kart seçeceğim, şu değnek kraliçesine. Büyük arkana şeytan, 15 ve 16 iki tane büyük arkanamız ve şöyle koyduğum zaman 3 büyük arkana yan yana. Burada gözünün bağları açılıyor senin sevgili yengeç burçları 15 gün içerisinde. Yani kör gözlü olduğun, görmez, göremediğin, aslında gözünün önünde duran ve hatta belki de sana zarar verme belki de ihtimali olan, belki de çok dar çerçeveden hayata baktığımız konular, biraz at gözlükleriyle baktığımız konularla ilgili her halükarda sağlıksız enerjiler. Bundan ani bir silkeleniş ve uyanış var gibi arkadaşlar. Çok ateş enerjisiyle birlikte altta da değnek kraliçesi vardı. Vizyonunda 180 derece bir değişiklik oluyor senin bir konuyla ilgili. Son sıraya bakalım. Kraliçe diyor. Kraliçe ve bakar mısınız? Taçlandırılan bir kadın. Değnek altısı. Altı sayısı özellikle ayın altısı sizin açınızdan önemli olabilir sevgili yengeç burçları. Ve hemen başarının yanında bir kraliçe olan kılıç kraliçesi var. Bir de kılıç onlusu kartı var. Burada şey var bak.
Birileri sana kazık atmaya çalışabilir, birileri hakkını yemeye çalışabilir ya da zaten bunu çoktan yapmıştır ama sen buradan başarıyla ayağa kalkıyorsun. Ama nasıl kalkıyorsun biliyor musun sevgili yengeç burçları? Artık daha korkusuz, artık daha değerini bilen, artık daha mantıklı düşünebilen bu enerjiler, zamanında kazık yedim ama bundan şu dersi çıkardım. Bundan sonra şuna hoşgörülü yaklaşmak mı? Aman aman tövbe diyeceğin ve enerjini ve kendini bir kraliçe moduna alacağın ve bunu insanlara da yansıtacağın bir dönem olacak gibi. Hemen bir bakalım. Şu kılıç onlusuna seçeceğim. Tılsım Kralı. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili yaşadığın sıkıntılarla ilgili olabilir, yediğin kazıklarla ilgili olabilir, hayal kırıklıklarıyla ilgili olabilir. İlla ihanet olmak zorunda değil. Sanki önümüzdeki günler alacağın tabii ki akıllıca kararlarla birlikte bir başarı kutlaman var sanki. Sen taçlandırılıyorsun. Senin kıymetin biliniyor, değerin biliniyor. Sen başarıyorsun, ayağa kalkıyorsun. Ben kraliçeyim diyorsun, başardım diyorsun, hallettim. Zorluklar çektim ama sonunda kendimi ispatladım. Böyle bir süreç olacak sevgili yengeç burçları. Kraliçe olduğunu unutma. Ya da kral olduğunu unutma. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.